Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım herkes sağlıklı, sıhhatlidir. Kış günü. Bugün ufak bir işimiz var. Onu görmeye gideceğiz. Hala karlar duruyor bazı yerlerde. Evet. Yavaş yavaş çıkalım. İşimizi görmeye gidelim. Hem muhabbet edelim hem size yolu göstereyim. Şu an eksi 2 derecede diyor arkadaşlar. Eksi 2 derecede hava şartları. Bu sağ taraftaki Atlantik yazan yer var arkadaşlar. Balıkçı. Balığı ben pek sevmem de. Seven arkadaşlar vardır muhakkak ama felaket kokuyor. Koca mahalleyi tamamen dumana sarıyor. Biz dördüncü katta olduğumuz halde koku oraya efil efil geliyor balkona çıktığımda. Kimisi sever, kimisi sevmez ama benim pek fazla tercihim değil. Arkadaşlar 1 Mart'tan sonra Almanya'da kuaförler, gerçi eyalet eyalet değişebilir ama 1 Mart'tan sonra kuaförler açılacakmış. Uzatmalar falan devam edecek ama berberler falan 1 Mart'tan sonra açılacağı ile ilgili bir haber okudum. Postacı amca gidiyor. Bisiklet yolları kar ile dolduğu için postacı arkadaş mecbur yoldan gitmesi gerekiyor. Aynı zamanda onlar elektrikli arkadaşlar. Günlük ortalama 70-80 kilometre yol yapıyorlarmış. Nereden bildiğimi soracak olursanız daha önce iki tane postacının sohbetini duymuştum. Ben dedi bugün dedi 60 kilometre sürdüm dedi. Ben de şaşırdım, 60 kilometre mi dedim. Evet dedi, bugün dedi fazla dedi iş yoktu dedi. Normalde dedi ortalama dedi 80 kilometre civarlarında dedi yol yapıyoruz dedi. Arkadaş ne bağırıyorsun? Arada var 2 metre mesafe, sen de bazen.
Bu arada arkadaşlar, Almanya'da benzin, mazot fiyatları yükseldi. 99 sente kadar mazot düşmüştü. Hatta 96'ları görmüştüm. 90 ama fazla uzun süreli durmadı 96'da. 99'a çıktı. 99'a çıktı. Ondan sonra 99 ile 1.10 arası bayağı epey bir devam etti bu şekil. Şu anda 1.29'lara dayandı mazot. Araba yıkama 6 euro 50 sent arkadaşlar. Makineler yıkıyor vesaire. Onun fiyatı 6 euro 50 sent. Kendiniz yıkamak istediğinizde su tutuyorsunuz. Köpük, böyle yıkama yerleri var. Kendiniz yıkıyorsunuz. Bir 20 saniye falan sürüyor ortalama. Kısa sürüyor aslında. Her jeton atma 50 sent. Ben genelde kendim yıkıyorum. Araç yıkama yerlerine gidiyorum. Orada kendim yıkıyorum, daha iyi. 6 euro 50 sent benzinliklerde makinanı yıkadı. Sonuçta şu var, oraya versek de aracın kapı gibi iç bölmeleri, kapandığı o iç bölmeler, kasa ile kapı arasındaki iç bölmelerin arasında sular kalıyor, kirler çıkmıyor. Onlar için ekstra bir daha aracı silmemiz gerekiyor. Aracın camlarının iç bölümünü silmemiz gerekiyor. Sonuçta yine temizlik yapıyoruz yani. Oraya verdik diye aracı tamamen yıkayıp da bize vermiyor. Sadece orası benim gözümde aracın bir an önce kapasını atıp pratik bir çözüm sunuyor. Herhangi bir yere acil işiniz varsa gideceksiniz. Ama ince işçilik yapacaksanız kendiniz yıkamanız gerekiyor. Çıkarsın, çıkarsın, evet. İnanıyorum sana, yapabilirsin, hadi. Fazla da gaza asılma, kayabilir ve arkadaki araçlara vurabilir. Az daha, az daha olacak. Burası da Duisburg şehir merkezinin arka bölümü.
Buradaki otobanlar açık ama 2 gün önce Gladbeck tarafına gittim. Oradaki şeritler tekti. Daha doğrusu kardan dolayı teke düşmüştü. Şu an buradaki yollar açık. Güzel. Mahallemize geldik arkadaşlar. Bazen ufak işlerimiz oluyor. Bazen de canımız sıkıldığında arabaya binip gezdiğimiz oluyor. Bu akşam da videonun başında belirttiğim gibi ufak bir işim vardı. Bunu halledeyim dedim. Hem de böyle bir akşam sefası yapalım dedim. Sizlere de bunu yansıtmak için. Marketler açık hala arkadaşlar. 9'a kadar açık. Evet arkadaşlar, park yerimize geldik. Araçta sıcak, araçtan insan inesi de gelmiyordu. Zaman geçtikçe daha fazla soğuyor. Bu arada arkadaşlar, kanala destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.